Yüzüklerin Efendisi Güç Yüzükleri dizisinin 1. sezonunun 8. yani final bölümü yayınlandı. Tolkien evreni ve lore'dan bağımsız düşündüğümüz zaman kendi içinde tutarlı ve güzel bir final olmuş demekte bir beis görmüyorum. Lakin lore ile bağlantılı kısımlarda ciddi anlamda sorunlar, tutarsızlıklar ve kopmalar var. Bu kopmaların iki temel sebebi var. Birincisi, Güç Yüzükleri genel kitleye hitap eden ve evrenle alakalı alakasız herkes tarafından dikkat çekmesi gereken bir dizi. Dizi olmasından mütevellit kendi içinde bir takım dinamikleri ve senaryo oyunları olması gerekiyor. İkinci sebep ise telif haklarından kaynaklanan kısıtlamalar. Tabii ki kendisine göre farklı açılardan bakan izleyiciler içinde beğenenler, beğenmeyenler, nefret edenler, hatta nefret kusanlar, dahası sıfırın altına puan verip çöp diyenler olduğu gibi 10 puan verip çok beğenenler de yok değil. Özetle hiçbir konuda, alanda ve yapımda kimseyi mutlu etmenin %100 mümkün olmadığı gibi bu dizide de hem genelde hem de sezon finalinde herkesi mutlu etmek mümkün olmamış. Tahmin ettiğimiz ve gerçeği görmeyi beklediğimiz gibi en önemli iki sır finalde çözülmüş. Evet, Halbrand Sauron'muş ve yabancı da bir Istari'ymiş. Henüz adı yok. Her durumda bir Gandalf hissiyatı verseler de ismini söylemediler. Videonun ilerleyen bölümlerinde detaylarına bakarız. Bölümün adı Alloyed, yani katkılı, saf olmayan demek. Özellikle kuyumculuk sektöründe altın, gümüş gibi değerli madenlerin derecesini ayarlamak için kullanılan terim. Kimya derslerimizden de hatırlayacağımız gibi iki madenin birleştirilmesi, yani alaşım demek. Buyurun sezon finali incelememize. Dizinin finalini 2 saat civarında uzun, toparlayıcı ve soru işaretlerini giderici bir bölüm olarak beklerken toplamda 1 saat 12 dakika 25 saniyelik bir bölüm geldi. Üşenmedim, hesapladım. Jenerik ve özet çıkınca geriye 1 saat 4 dakika 16 saniye kalmış. Bu sürenin de 25 dakikası kılayaklar, yabancı ve kültistlerle geçmiş. Süreyle ilgili e-yorlamam bu kadar. Yorum sizin. Önceki bölümde kılayaklardan ayrılarak kendi yoluna gitmeye karar veren yabancı Yeşil Orman'a ulaşmış. Yabancının izini süren kültistler de sonunda sabırla izini sürdükleri şeyhlerine ulaşıyorlar. Kültistler bizim yabancıya Sauron diye hitap ederek ona hizmet etmeye geldiklerini söylüyorlar. Kültistler yabancının Sauron olduğuna o kadar inanmışlar ki kafasının gidik olmasına falan mantıklı açıklama getirmeye çalışıyorlar. Zihninde perde varmış, kalkarmış vesaire. Kültistler Sauron zannettikleri yabancıyı kendi topraklarına yani Rhûn'e götürmek istiyorlar. Kültistlerin birinin elindeki ve yabancının kağıdındaki takım yıldızının adı keşiş şapkasıymış. Bu takım yıldızı sadece Rhûn'den görünüyormuş. Rhûn, Orta Dünya'nın doğusunda çok uzakta bir diyar. Toprakları haritanın sınırlarından öteye bilinmeyene uzanır. Bu bölümde kültistler, yabancı ve dört kılayak arasında çeşitli arbedeler yaşanıyor. Kültistler yabancıyı yıldızlardan düştünüz ama yıldızlardan daha yücesiniz. Aslansınız, kaplansınız. Herkes size boyun eğecek falan diye ikna etmeye çalışıyorlar. Araya giren şapşallık derecesinde korkusuz kılayaklar bir şekilde yabancıyı iyi biri olduğuna ikna ediyorlar ve olan bitenin ardından kültistler yanlış kişiyi bulduklarını anlıyorlar. Bu sahnede kültistlerden bir tanesi bu diğeri yani İstar diyor.
Diğeri deyince kafamız karışıyor. Olası teorilerden biri de iki tane göktaşının düştüğüydü. Acaba Halbrand ile ilgili bir ters köşe daha mı yaşayacağız ikinci sezonda? Acaba gerçekten Orta Dünya'ya iki göktaşı mı düştü? Göreceğiz. Bütün bu olan bitenin sonunda yabancı bizim kültistleri kelebeğe çevirip zamanın ötesine gönderiyor. Bu noktada merakla düşünüyoruz. Bir sürü anlamlar yüklediğimiz bu kültistler nasıl böyle kolpa çıkabilir? Bunları kim gönderdi? Nereden geldiler? Nereye gittiler? Neciler? Devamı var mı bunların? Bilemiyoruz. Dedim ya, kolpalar, kelebek olup gittiler. Bence onların görevi yabancı ile birlikte dikkat dağıtmaktan veya hedef saptırmaktan fazlası değildi. Senaristler kafalarına göre twist yapmışlar. Biz Halbrand Sauron mu değil mi dilemmasını yaşayalım diye yabancı ve kültistleri üzerimize salmışlar. Ben ikinci sezondan sonra yabancıyı majör bir karakter olarak bir daha göreceğimizi sanmıyorum. Zaten dakikalarca süren Kılayaklar vedasından Kılayakların da yabancı ile birlikte diziye veda ettiğini söylemek sanırım yanlış olmaz. Yabancı ile bize yaşattıkları Gandalf duygusu oldukça hoştu. Özellikle kelebekler ve burun metaforu Yüzüklerin Efendisi'ne güzel göndermelerdi. Ben şimdilik Namarya Kılayaklar ve Namarya Yabancı diyorum. Yüzüklerin Efendisi İki Kule kitabında Tolkien, Faramir'in ağzından Frodo'ya der ki, "Ölüm her zaman vardı. Çünkü Nümenorlular hala eski krallıklarında olduğu gibi ve zaten bu yüzden o krallığı kaybetmiş oldukları halde ebedi yaşama karşı hiç değişmeyen bir açlık duyuyorlardı. Krallar kendilerine yaşayanların evlerinden çok daha mükemmel mezarlar yaptılar ve şecerelerinde tekrarladıkları eski isimleri oğullarının isimlerinden daha çok sevdiler." Nümenor'da Kral Tar-Palantir ölmek üzere. Pharazôn aynı Faramir'in ifade ettiği gibi krala görkemli ve dillere destan bir mezar yaptırmak üzere en usta mimarlar ve seçme çıraklara projelendirme için görev veriyor. Çırakların arasında Elendil'in kızı Eärien de var. Eärien çizim yaparken kral uyanıyor ve Eärien'i Miriel sanıyor. Ona genç Miriel olarak hitap ediyor. Gelecekte kraliçe olacağını ve eski adetlerini devam ettirmesi gerektiğini, aksi takdirde adanın yok olacağını söylüyor. Tabi bunlar hep onun ileri görüşlü lakabının hakkını verircesine kehanetler. Belki de Palantir taşının marifeti. Kral yatağından kalkıyor, gizli kapıyı açıyor ve Miriel sandığı Eärien'i Palantir'in olduğu odaya gönderiyor. Eärien Palantir'le baş başa kalıyor. Ancak Eärien ve Palantir arasında neler yaşandı bilemiyoruz. Arkası ikinci sezon. Kral Kulesi'ndeki gizli Palantir odasında Büyük Dalga isimli 4. bölümden de hatırlayacağımız gibi elflerden alınmış veya esinlenilmiş parşömenler, Edain kahramanlarından eserler, Narsil, Tuor'un baltası ve miğferi gibi birçok eser, miras ve nesne muhafaza ediliyor. Sanki bu oda Kral Tar-Palantir'in gizli elf mabedi gibi bir yer.
Diğer yanda körlük yaşayan Miriel'in gemisi Numenor'a ulaşıyor. Gemide Elendil ve Miriel yaşananlar hakkında konuşmalar yapıyor. Kaybettikleri ve ödedikleri bedelleri konuşuyorlar. Son sahnede gemiler Numenor'a girerken bütün şehrin siyah bayraklarla donatıldığını görüyoruz. Elendil Miriel'e söylemiyor. Ancak bizler ileri görüşlü Yüce Kral Tar-Palantir'e huzur içinde uyu diyoruz. İkinci sezonda Pharazôn'un taht oyunlarını izlemek üzere şimdilik Numenor'a veda ediyoruz. Kitapta güç yüzükleri ile ilgili bölümde özetle şöyle geçer. Melkor'un tutsak edilmesinden sonra saklanan Sauron, çeşitli olay ve sebeplerden dolayı Mordor'a çekilir. İkinci çağın 1200. yılı civarlarında büründüğü en güzel şekle girip kimliğini gizleyerek bizzat kendisi çeşitli kişilere ulaşmaya veya tesir etmeye çalışır ancak başarılı olamaz. Bu süreçte Sauron Annatar ismini kullanır. Özellikle Galadriel Sauron'un entrikalarını bozar. Gil-galad da Lindon'un kapılarını tehlikeli gördüğü Annatar'a kapatır. Ne var ki yine çeşitli sebeplerden dolayı Eregion'a sızmayı başarır ve Celebrimbor üzerinde etki kurar. Kendisini Valar tarafından Orta Dünya'ya gönderilmiş bir elçi olarak tanıtır ve çevreye sevimli görünmek için hediyeler dağıtır. Annatar isminin anlamı da zaten Lord of the Gift, yani hediyelerin efendisidir. İkinci çağın 1500. yıllarında Eregion'da Celebrimbor ve diğer zanaatkarlar Mirdain loncasında güç yüzüklerini yapmaya başlar. Hepimizin bildiği gibi 9'u insanlara, 7'si cücelere verilecek olan toplam 16 yüzük yapılır. Geçen zaman içinde kandırıldığını anlayan Celebrimbor gizlice 3 tane daha yüzük yapar ve bunları da elflere verir. Gelişen diğer olayların sonrasında İkinci çağın 1697. yılında bu süreç Celebrimbor'un öldürülmesi ile son bulur. Sauron ve Lord Celebrimbor ile ilgili detaylı incelemeyi Lord Celebrimbor ve güç yüzüklerine dair videomuzda bulabilirsiniz. Bu bilgiler ışığında diziye dönecek olursak, lore'e göre toplamda 300 sene süren olaylar 3 haftaya sığdırılmış durumda. Hadi öncesinden Halbrand ve Galadriel'in gelmesi ve Halbrand'ın iyileşmesini de sayarsak 4 hafta diyelim. Yapımcılar bir zaman sıkıştırmasından bahsetmişlerdi. Ancak 300 senenin 4 haftaya sıkıştırılması matematiksel olarak 4000 kat falan oluyor. Oldukça başarılı sıkıştırmışlar. Bravo. Az önce bahsettiğimiz gibi herkesten bağımsız olarak biz Sauron'un Annatar olarak Eregion'a gelmesini ve Celebrimbor'a yüzük ilmini öğretmesini beklerken adam Galadriel'in yardımıyla Halbrand olarak geldi. Bunun yine iki sebebi olduğunu düşünüyorum. Birincisi telif hakları ki hangi telifleri hangi şartlarda aldıklarını bilmediğimiz için Annatar ismini kullanma hakları var mı bilmiyoruz. Diğeri de olay örgüsü ve zaman sıkıştırmasından dolayı böyle bir yol seçmişler. Bölümün ilgili sekansında dikkat ettiyseniz Halbrand Celebrimbor ile yüzükle ilgili konuşurken ona öneri veriyor. Celebrimbor ilginç bir öneri diyor. Üstüne Halbrand "Call a gift", yani bunu bir hediye olarak kabul et diyor.
Bu anda zaten olayı bilenler için konu kapanıyor. Ek olarak Celebrimbor'un Halbrand'ın söylemlerine etkilenmesi ve hipnoz olmuşçasına onun dediklerini yapması da iyi yazılmış ve iyi oynanmış bölümler. Bir ara Halbrand en önemli hasletlerinden biri olan tatlı dil ile etkileme becerisiyle Celebrimbor'u öylesine tesir altına alıyor ki Mitril parçası ile ilgili yaptıkları sohbet sırasında yüzükten etkilenen ve aşık aşık bakan Bilbo gözümüzün önüne geliyor. Halbrand her ne kadar Annatar ismini kullanmasa da o anda orada metaforik olarak Annatar formuna girmiş Sauron olarak bulunuyor. Sonrasında olaylar gelişiyor. Mitril ve Valinor madenlerinden yapılmış olan Galadriel'in hançeri birleştiriliyor. Ortaya yeni bir maden yani bir alaşım çıkıyor. Bu alaşımdan da 3 adet elf yüzüğü dökülüyor. Esasen bu 3 yüzük güç için değil, dizide de olduğu gibi iyileştirme, düzeltme, anlama ve kirlenmeden korunma için dökülüyor. Yüzüklerin gücü de Sauron'un ilminden geliyor. Ancak dizide Mitril'in gücüne bağlanmış durumda. Tabi bu arada Galadriel ajanlık peşinde. Sanki kendi elleriyle getirmemiş, hatta kendi elleriyle kahraman yapmamış gibi Halbrand'ın foyasını ortaya çıkarıyor. Akabinde de Elrond Galadriel'in foyasını ortaya çıkarıyor. Bunun üzerine de Halbrand daha önce bahsettiğimiz Orta Dünya Teleportasyon Hizmetleri AŞ'ye atlayıp Hars diye soluğu Çiçeğe Burnu'ndaki Mordor'da alıyor. Sonraki sahnede Halbrand'ın gözünden yine etkileyici bir sinematografiyle etkileyici bir Mordor sahnesi görüyoruz. Bütün bir sezon boyunca Halbrand'ın Sauron olduğunu anlamayan Galadriel, Mithril ile nasıl bir çözüm üretebiliriz tartışmaları sırasında Celebrimbor'un ağzından çıkan Unseen World yani görünmez dünya lafını cımbızlayarak aydınlanıyor. Hatırlayacağınız gibi 6. bölümde Adar görünmez dünyadan bahsetmişti Galadriel'e ve normalde Celebrimbor'un bunu bilmesi pek de mümkün değil. Bilse bile biri tarafından dolduruşa gelmeden görünmeyen dünya ile ilgili bir işler karıştırmaya gözü yemez. Görünen ve görünmeyen dünyalar orta dünya ve ötesindeki her yerde aynı anda var olurlar. Fakat yalnızca özel varlıklar görünmeyene ulaşırlar. Özel varlıklar tanrısal veya ruhani varlıklar ya da kara büyü ile bu ilme erişmiş varlıklardır. Halbrand'ın kim olup olmadığını öğrenen Galadriel dere kenarında onunla yüzleşir ve yaşanan akıl oyunları boyunca Halbrand çeşitli metaforlar, görü ve hikayelerle Galadriel'in aklını çelmeye çalışır. Ancak Galadriel aynı İki Kule kitabında Frodo ile karşılaştığı zaman verdiği sınavın benzerini burada da verir ve sınavdan geçerek karanlığa boyun eğmez. Bu bölüm boyunca gördüklerimiz, duyduklarımız ve deneyimlediklerimiz hem sinematografik hem de kurgusal olarak oldukça etkileyiciydi. Halbrand'ın durumu ile ilgili anlamamız gereken en önemli detayı bu sekans boyunca görüyoruz. Sauron hayatının bir döneminde kötülükten vazgeçerek her şeyi geride bırakmak üzere Orta Dünya'dan ayrılıyor ve Numenor'a gitmeye çalışıyor. Yolu tesadüfen Galadriel ile kesişiyor. Galadriel de peşinde olduğu kötülüğü yok etmek için çabalarken ister istemez Halbrand'ı da işin içine sokuyor ve aslında karanlıktan vazgeçmiş olan Sauron'u yeniden uyandırıyor. Galadriel'in bunca zaman peşinde koştuğu kötülük aslında Sauron değil, Adar'mış. Çünkü Galadriel Halbrand'a benimle savaştın dediği yerde Halbrand seninle ortak düşmanımıza karşı savaştım diyor. Burada yine aklımıza Kralın Dönüşü kitabından hatırladığımız Gandalf ve Vekil Harç 2. Denethor'un konuşması geliyor. Ne diyordu Denethor?
Bir taraftan beni Mordor'a karşı kalkan yapacaksın. Diğer taraftan da ayağımı kaydırmaya çalışacaksın.
İşte Halbrand'ın da tam olarak yapmak istediği bu. Bir yandan Galadriel ve elfleri Adar'a karşı kalkan veya müttefik olarak kullanmak, bir yandan da onları ele geçirip onları hükmetmek, yani ayaklarını kaydırmak istiyor. Netice itibariyle yapımcılar yine lore'u kırıp hem Annatar olayını atlamışlar hem de yüzüklerin dökülme hikayesini ve sırasını değiştirmişler. Öte yandan ilerleyen sezonlarda belki sonradan bir şekilde, belki de flashbacklerle olayların öncesinde diğer 16 yüzüğün akıbetini de öğreniriz. Sonuçta yeni sezon için merak yaratmaları gerekiyor. Her şeyi bir sezonda bitirirlerse kalan 4 sezonda ne anlatacaklar, değil mi? Bu arada gözümüze soktukları Gil-galad'ın kocaman mızrağından da bahsetmeden geçmek istemiyorum. Mızrağın adı Aeglos. Tolkien der ki Aeglos'a, yani Gil-galad'ın mızrağına karşı kimse duramaz. Üzerinde Sindarin dilinde düşmana korku salan uyarılar yazmaktadır. Gil-galad son ittifak savaşında da Aeglos'u kullanmıştır. Yüzük Kardeşliği filminde son ittifak savaşı sahnelerinde Gil-galad ve Aeglos'u gördük. Gil-galad'ın ölümünden sonra Aeglos'a ne olduğunu bilmiyoruz. Böylece yapımcılar lore hayranlarına bir göz daha kırpmış oluyorlar. Toparlarsak eğer, dizinin asıl konusunu teşkil eden ve diziye ismini veren yüzüklerin dökülmesi koskoca sezonun son bölümü içinde sadece 3-5 dakikaya sığdırılmış. Kıl ayakların sahneleri, özellikle final bölümündeki sahneleri anlamsız ve gereksiz şekilde uzun tutulmuş. Toplamda tek yüzüğü saymazsak 19 tane olan yüzüklerin şimdilik 16 tanesi kaybolmuş ve evrenin orijinal olayları yer yer eksik, yer yer yanlış, yer yer uyduruk olsa da acısıyla tatlısıyla sezon finalimizi yaptık. Yapımcılar bir sonraki sezon için bize bazı düğümler ve gizemler bırakmışlar. Az da olsun merak edelim diye. Hep iyi tarafından bakalım desek de bazen bazı yerlere insan takılmadan edemiyor. Neden yüzüklerin dökülmesini bu kadar acele getirdiniz ve neden sadece 3 yüzük? İnşallah bunu önümüzdeki sezon adam gibi açıklarlar. Earien'in Palantir'de ne gördüğü veya Tar Palantir'in Miriel sandığı Earien'e ne anlatmaya çalıştığı da bir sonraki sezona kalan gizemlerden. Şimdi bize düşen sabırla yeni sezonu beklemek.